Yanaş buraya.
Buyurun efendim.
Evet. Kanıcı koyundayız.
Ya ben Sami Çavuş'un oğlu eğitmen.
Kapı
Bu, sı- bu sıcak, bu sıcakta çok durdu
Kamil.
Ha ben ilk
anladın mı?
Ha, senin adın ne?
anladım da ben çıktım oradan.
Sami,
Ahmet'im dayım sen devam
Sami.
Aldoğa.
et dedi.
Nereye gidiyorsun şu anda?
Ben inek var, ineğe ot biteceğim.
Yok.
Ha, oraya eşeği şey, oraya aldın, eşeğe bindin,
Kimin oraya gideceğim?
Ha, Türk ha,
gidiyorsun.
Ya karşılaşıyor koyuyor.
öyle.
Ben sana telefonunu veririm oğlum.
Seni kayıt yok şimdi biz burada.
Tamam oldu yani.
Şimdi izleyecekler sana bir şey diyor mu buraya?
Yok ne diyeyim ben. Hayırlı günler diyeyim cümleden hepinize.
Tır, tır, tırpanla ne biçeceksin?
Yine ot biçeceğim yine. E, durum böyle böyle.
Kaç tane inek var?
Bu inekleri sattık biraz öyle şey yok hadi.
Ha, yine ot bitiyorsun şimdi sen.
Ne, inek var da az yani azaldı.
Ha az. Ha iyi güzel.
Evet ha. İyi.
Evet. Hadi bakayım şuna.
Bunu çoktan tanıyor bunu ta evvelden.
O da benim kardeşim.
Bu, bu kim?
Ba- Baba dostu, baba dostu be, baba, baba dostu be.
Bu kim bu? Gel buraya. Gel. Kim? Lan ben bunun kardeşiyim ya.
Ne, seni de görmüşsün de.
Benim elimde dost oluyorsun o zaman sen.
Ya şimdi de şey, çok evde yemek yedik bak. Hacıköy'de falan. Ana.
Babanı Bilal. Babanı desene.
Ya.
Babanı desene baba.
Babam dedim ya Çamış Çavuş'un oğlu eğitmen
Ha Çamuş Çavuş'un mu?
Ha, ne dedi dedi ya dedi.
dedim ya.
Atından geldi babamın oğlu.
20 gün durduk. e, Kış yağdı gelemedik bu sıcakta. Arpa aldık, saman aldık anladın mı?
Aa, kış o kadar şey ya.
E, tabii eskiden eski bu sıcakta öyle kaldık biz.
Ha. Evet. Oraya bir el salla ben şimdi tutayım da bak şuna.
Tamam hadi. Hadi size hay- hayırlı günler diyeyim size.
Bir el salla ha. Bu tırpanla da bir çelik diyor ya. Ha.
Hadi bakalım.
Hadi bak geri koy şuraya.
Tamam hadi. Yine çalışıyor
Hadi.
Ya ya. Ya.
Tamam hadi.